Herkese selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ya böyle kod yazma meselesini hep konuşuyoruz. Yapay zeka ile kod yazma, artık yazılımcılık bitti mi, şu bu diye hep konuşuluyor. E, böyle de çok fazla video var. Fakat bugün sizlere daha farklı bir şey göstereceğim. Yani Google'ın çıkarttığı Vibe Coding ile ilgili duyurduğu bir uygulama. Bana geçenlerde bunun bir e-maili geldi. Aslında bu da vardı normal. Vibe Coding dediğimiz şey nedir? Ondan da bahsedeceğim. E, videoda kolay, hızlıca. E, hiçbir alete, edevata, uygulamaya, Cursor gibi, başka Windsurf gibi veya e, Visual Studio Code gibi bir şeye ihtiyaç duymadan direkt web üzerinden Google'ın size sağladığı bu araçla kod geliştiriyorsunuz aslında. Hatta kod değil, uygulama geliştiriyorsunuz. Hayalinizi söylüyorsunuz, o size uygulamayı yapıyor. Şimdi bunları birazdan size anlatacağım, göstereceğim zaten. Nasıl gireceğinizi de anlatacağım. Ve bunlar hepsi ücretsiz. Ücretli olan kısımları var, bunlara da değineceğim. Aslında bu videoda herkes kendi işine yarayacak uygulamayı, evde size bir şey lazım, bir uygulama lazım. Bunu hemen oraya fikrinizi söyleyip yazdırıp kullanabileceksiniz. Gelin isterseniz uygulamaya şöyle beraber bir göz gezdirelim, nasıl bir şey. Ee, her zamanki gibi benim her zaman anlattığım şu Google A I Studio'ya giriş yapıyorsunuz. Bu Google A I Studio'ya, Google'a şuraya işte Google A I Studio yazarsanız gelen sayfa bu, böyle bir yer geliyor. Ee, dediğim gibi daha önce bu, bu vardı ama herhalde herkese mi deploy ettiler, özelliklerini mi geliştirdiler, yeni bir duyuru olarak tekrar geldi. Kapsamlı bir şey açıkçası. Bakın şurada Build yazıyor. Bu Build'e basıyorum. Bu Build'e bastığım zaman burada bana Build your ideas with Gemini diyor. Şimdi ben burada e, I am feeling lucky'ye basarsanız sizin için buraya bir tane e, describe, yani fikir yazıyor. Bu fikri yazalım buraya mesela. Geldi mesela, diyor ki build a creative writing interface where users upload an initial image. Yani bir tane diyor e, creative, e, creative oluştur, yani yaratıcı bir e, yazma arayüzü oluştur. Buraya e, upload yapılabilsin, imaj upload yapılabilsin. A I should analyze the mood and scene, yani yapay zeka modu ve sahneyi analiz etsin. Then ghostwrite an opening paragraph to story set in that world. Yani bu resimle alakalı bir hikaye oluştursun diyor başlangıç cümlesi. Ondan sonra include a read aloud button that uses an expression A I voice to narrative the generated story. Daha sonra o sesle hikayeyi değiştirebileceğiniz bir şey. Yani şimdi böyle bir şey saçma geldi bana. Biz buraya yazabiliriz bu arada. Yazacağız da ne yapmak istediğimizi. Şimdi bir tane daha oluşturalım. Create an A I powered meme generator. User can upload an image, select the trending templates that curve. Bu e, meme oluşturan bir uygulama. Bunu yaptıralım. Bak çok basit bir şekilde hiçbir şey yapmıyorum. Buraya build diyorum. Bu bunu yapmaya başlayacak. Bu bunu yaparken yine böyle Lucky ile yaptırdığım bir şeyi göstereceğim size. Ondan sonra da biz kendimiz bir prompt yazacağız. O prompta göre bir uygulama yaptıracağız yani. Onu da göreceğiz nasıl bir şey olduğunu. Ondan sonra buna build dedim. Ben build dediğim anda bakın sayfa değişti. Bu kendi kendine geliştirmeye başladı. Farkındaysanız aşağıdan başka komponentler de seçmişti imaj için filan. E, bu şimdi burada thinking diyor, düşünüyor. Düşünen bir çok kuvvetli bir büyük dil modeli. Gemini iki buçuk Pro süper çalışıyor.
Buradan buna devam ediyor. Thinking diyerek şimdi bu kodu geliştirmeye devam edecek. Ee, bakın burada da ne yaptığını anlatıyor. Hiçbir şey yapmıyorum ben. Sadece yazdık, komponentleri ekledik. Bu yapıyor. Bunu yapmasının amacını da size söyleyeceğim bu arada. Buradan bunu bedava istediğiniz kadar da kullanabilirsiniz. Herkesin kullanacağı şekilde yaygınlaştırmak ayrı bir mevzu. Deploy etmek denir ona. Onu yaptığınız zaman tabii işler paralıya dönüyor. Ondan bahsedeceğim. Ama sadece kendiniz kullanacaksanız yazdığınız uygulama sizin oluyor ve buradan her zaman erişebilir oluyorsunuz. Şimdi gelelim az önce yaptırdığım uygulamaya. Şimdi böyle bir uygulama yaptırdım ben. Bir geri geldiğim mesela buna. Geri gel dedikten sonra burada ee, tamam diyeyim, geri gelsin yani buraya. Silecek mi hepsini geri gel deyince? Peki back to start'ta diyeyim. E, recent merge mockup generator. Bakayım, buna basayım. Sil, yani gitti mi bizim uygulama acaba? Yoksa duruyor mu? Duruyor. Tamam. Şimdi burada bak ben ne yapmışım? Upload image diye bir şey var. Yani ben değil de bu uygulamanın yaptığı e, uygulama bu. Benim için geliştirdiği uygulama buydu. Yine deminki gibi. Buradan mesela gideyim şöyle bir tane e, kol seçeyim. Xbox kolu. İşte white t-shirt, black t-shirt, coffee mug. Yani bunları yapabilirsin buradan. Beyaz bir tişört, siyah bir tişört veya bir kahve fincanı, mug dediği var ya, böyle tutuyorsunuz ondan. Generate mockup dedim. Bu şimdi kahve fincanının üzerine benim yüklediğim bu fotoğrafı ekleyecek. Ee, yani size bir mockup bir şey. Yani geçici görsel bir tasarım oluşturuyor. Bak Xbox kumandası koydum ya. Hop oluşturdu. Ee, buraya ama düzenleme de yapabilirsiniz. Ee, mesela şey diyebilirim. Ben buraya Türkçe konuşabilirim bu arada. İngilizce yazmak zorunda değilsiniz. Diyebilirim ki gönderdiğim kumandanın hepsini mug üzerine yerleştir. Bu burada yaptığımız, deminki gibi yaptığımız bir uygulama. Birazdan daha anlamlı, belki hani gücünü anlamanız için başka bir şey daha yapacağım. Failed to edit image yapamadı maalesef. Peki download, download et diyelim. Download etti. Bu indirdiğim imajı burada görebilirim. Şimdi bizim uygulamamızı ne yapmış bu arada bakalım. Bakın burada yazıyor. Metadata JSON, index H T M L, index T S X bütün dosyalarını kendi kendine oluşturuyor. Agentic olarak çalışıyor. Buna yani arka tarafta bir agent, birkaç agent var. Mesela şey de var. Image generation için e, Nano Banana'ya gidecek filan. Hani onların hepsinin ayarları zaten eklemişti oraya. Birazdan tekrar onları göstereceğim. Bak burada yazıyor Nano Banana Powered App diyor, tamam mı? Analyze Image diye bir tane daha fonksiyon alttan seçmişti. Şimdi oluşturdu. E, A I Meme Machine. E, start your masterpiece, upload your own image and click the popular, popular template diyor. Mesela nasıl bir template olsun? Ya da ben bir tane imaj upload edeyim ya. Şu indirilenlerden bakalım. Benim şöyle bir fotoğrafım var. Bunu koyayım. Um, customize, generate captions.
Ne diyeyim? Add a party hat. Ne diyeyim mesela buna? Ee, şaş şaşkın şapkalı bir adam. Kesin daha güzel bir şey yazılabilirdi. Edit with A I diyeyim. Şimdi bu resmi bak burada düzenliyor. Download meme diyecek. Dur bakalım neler yapıyor. Ha, meme oluşturuyormuş yani bize. Aha bak beni şapkalı yaptı. Şaşkın olan. Şuraya diyeyim ki text here. Ha bak bunları da yaptırıyor size. Ee, şey, şey text buraya. Şaşkın olan. Böyle bir uygulama yapmış yani. Bunu da buraya istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Güzel. Ee, başka bir şey yapmama gerek var mı? Yok. Start download meme diyeyim. Bunu download etti bu arada. Tıkladığım zaman üzerine benim bilgisayarımda indirilmiş halde bakın böyle görebiliyorsunuz. Böyle bir uygulama yaptık yani şu anda. Start over diyeyim. Mesela şu template'i alalım. Ha, bunu işte meme yaptırabiliyorsunuz. Buraya text yazı falan falan. Şimdi daha kapsamlı bir şey yaptıralım. Back to start diyelim. Şimdi ben fikrimi kendim yazacağım. Kendi uygulamamı oluşturacağım. Hep to do uygulaması yapılır. Tamam mı? Doğru dürüst bir to do uygulaması yapması e, birazcık kompleks ola basit gibi gözüküyor ama birazcık daha biz derinleştireceğiz bunu. Zor bir to do uygulaması yaptıracağım. Buraya konuşacağım, konuşacağım ve yapmasını sağlayacağım. Ben şimdi buraya Türkçe konuşmak istiyorum. Şuradaki mikrofona basayım, speech to text'te konuşmaya başlayayım. Yazmayacağım da. Fikrimi anlatacağım sadece. Yani tam tam vibe coding yapacağız. Vibe coding'in dibi. Oluştur diyeceğim şimdi. Ben bir to do uygulaması yaptırmak istiyorum ama konuşarak da çalışsın. Ee, şöyle bir şey istiyorum. Mesela e, ben diyeceğim ki bugün saat onda bir toplantım var diyeceğim. Bu to do listesine bunu ekleyecek. Ben oradan kendim tik klikleyip kapatabileceğim onu ve yine konuşarak bu to do listelerini ortadan kaldırabileceğim. E, to do listelerine imajlar da ekleyebileceğim. Eklediğim imajların içindeki text'i de okuyabilsin. To do'ya gerekirse yazsın bunları. E, ayrıca işte daha kapsamlı görseller olsun. Yani tasarımı güncel bir tasarım olsun. En modern tasarım diliyle olsun. Senin önerilerine de açayım. Onlara göre de uygulamayı biraz genişletebilirsin. Basalım. Ya biraz abarttı. Ben, yani cümleler de doğru değil. Yani şimdi aklıma geldiği şekilde genişlettim. Bak bunu zaten direkt İngilizceye çevirdi. I want to create to-do list application that works via voice commands. I want to be able to say something like I have bilmem ne. Uh, to do list. I want to able to mark items complete by clicking them and I want to be removed to do this falan falan dedim. Bir sürü şey dediklerimi yapacak bakalım. Build diyelim. Şimdi bu uygulamayı oluşturmasını bekleyeceğim. Şimdi şundan bahsedelim. Bakın yukarıda bir sürü özellik var. Uygulamayı save edebilirsiniz. Uygulamayı indirebilirsiniz. Yazdığınız bu bütün uygulamaların açık kaynak kodunu size veriyor. Kendi bilgisayarınızda da bunları düzenleyebileceksiniz. Ee, save to GitHub. GitHub hesabınız varsa oraya save edebiliyorsunuz.
E, Deploy App diyorsunuz. Bu Deploy App'e bastığınız zaman, burada göstermeyeceğim onu, şurada göstereyim. Deploy App'e bastığınız zaman Select Cloud Project diyorsunuz. Buraya bir tane siz proje oluşturuyorsunuz. Bunlar sizin ödeme yaptığınız A I tokenlar. E, bunu deploy ettiğiniz zaman ama internette size bir adres de veriyor. Her şeyi veriyor. Onunla beraber çalışan bir uygulamanız oluyor aslında. Sadece kullandığınız size o yapay zeka özelliklerini de ondan kullandırtıyor. Yani siz burada ne kadar çok yapay zeka özelliği kullanırsanız onları oraya yapıyor. Yalnız e, bak Gemini servisleri şunları bunları ekledi. Ben orada hatalı bir şey yaptım. Orada aşağıdan sürükle bırakla e, bazı uygulamalar eklenebiliyor. Mesela ses anlama uygulamalarını falan ekleyebilirim. Bu gitti arka tarafta şimdi Gemini servisler, upload, imager'lar vesaire yapıyor. E, yapsın bakalım, tamamlasın. E, dolayısıyla ben buradan o projeyi başka bir yere deploy edebilirim. Yani şunu göstereceğim size. Bakın burada Nano Banana Powered App. Bunu bastığım zaman buraya geliyor. Yani imaj oluşturucu. E, mesela şunu diyebiliriz. Bir tane daha yaptıralım. Şöyle konuşayım ona da hatta. YouTube videoları için kapak resmi oluşturucu istiyorum. Hani buradan ama şeyi seçsin. Clickbait ne kadar clickbait olsun? Çok mu? Orta mı? Az mı? E, fotoğrafın üzerine yazılacak olan imaj teksti de ben vereyim ama o önerilerini de sunabilsin. E, ve on altıya dokuz yatay bir şekilde versin. Tarzını da seçtirsin. Birkaç tarz belirle. Mesela neon, doğal, ultra gerçekçi vesaire. Bunları sen biraz çoğaltabilirsin. Yani promptu yazacak, diyecek ki ben şu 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 tarz bir YouTube videosu için kapak resmi istiyorum diyecek. Ya da şunu da yapabilir. Bir YouTube videosu linki verebilir. O linke uygun kapak resmini de otomatik oluşturabilirsin. Üzerindeki teksti de belirleyebilirsin. Bunları değerlendireceğim bir, şey, bir şekilde bir uygulama geliştir. Yine bayağı kompleks, karmaşık bir uygulama yaptım. Şimdi buna da bunu da burada çalıştır diyeceğim. YouTube videoları için kapak resmi istiyorum. Tıklama, buraya Türkçe yazdı. Bana fark etmez. Oluştursun da uygulamamı. Buraya geldim. Bak bu da e, geliştiriyor. Bak şurada dikkat ederseniz analyzing one error diyor. Yani size hatasız bir uygulama veriyor. Arka tarafta testlerini de gerçekleştiriyor. Tam agentic bir vibe coding geliştirme aracı yapmış size. Bunun güzelliği şu. Hani tek tek uğraşmanıza gerek yok. Burada bir uygulama oluşturup save ederseniz eğer daha sonra kendi kendinize kullanabilirsiniz. To do uygulamanızı kullanabilirsiniz. YouTube için kapak videosu oluşturabilirsiniz. Yani aklınıza ne gelirse hesaplama araçları yaptırabilirsiniz. Muhasebe araçları yaptırabilirsiniz. Yani ne bileyim her türlü uygulamayı konuşarak yaptırabilirsiniz. Bir de şöyle bir güzelliği var. Bunları yaptırdıktan sonra burada make change yaptırabiliyorsun. Yani bu uygulamada git şunu bunu değiştir gibi bir şey yapıyorsun. This uh, apps requires access microphone. Allow. Tamam. Güzel. Basıyorum. Saat onda ocağın altını kapatacağım. Dur bakalım ne yapacak şimdi. Saat onda ocağın altını kapatacağım.
Olmadı. Hiçbir şekilde çalışmadı. Şöyle yapacağım. Ee, bunu düzeltme var mı? Yok. Şeyi çekseydim, Create Conversational Voice Apps deseydim, bunu kullanarak yapsak daha güzel olacak. Bak bunu ekleyeyim buraya şimdi. Animate Image with Veo, Use Google Search Data, harita var mı? Maps Data çok güzel. Şöyle yapalım. Dur bunu bir daha deneyeceğim de. Bir dakika. Sesle to do oluşturabileceğim bir uygulama oluşturmak istiyorum. Hem sesle hem de yazarak oluşturabilirim. Oluşturduktan sonra yine sesle o to do'ları kapatayım. Konuşarak yani to do listeme müdahale edebileceğim bir uygulama. Mesela saat onda ocağın altını kapat dediğim zaman oraya hemen bir to do list olacak. Ben onu göreceğim. E, tıklayarak silebilirim ya da tekrar konuşarak on saat onda ocağı kapattım onu kaldır diyebilirim. Veya text yazarak yine to do liste bir şey ekleyebilirim. Kapattığım to do listleri ayrı bir yerde görmek istiyorum. Açık olanları ayrı bir yerde görmek istiyorum. To do'ya verdiğim tarihi seçebilmeliyim. Onları koy. Ayrıca ekstra attachment olarak fotoğraf da ekleyebilmeliyim gerekirse. O attachment ekleme özelliğini de ekle. Evet, şimdi bunu text'e yani speech to text yaptık. Bu tek tek bak listeledi böyle özellikleri falan. Gemini iki buçuk model create conversational voice up conversational voice up with Gemini Live dedim. Bak bunu seçtirdim şimdi. Daha güzel. Başka ne ekleyelim buraya? Ee, Gemini ne bileyim image with a prompt Google, bak bu tarz bunların hepsini kullanabiliyorsunuz uygulama üretirken. Şimdi oluştur diyeceğim ben buna. Gidiyorum öbür taraftan, bu ne yaptı? A I YouTuber Gem, oha çok güzel. Video topic or idea. Mesela bu video için e, hatta belki de kullanırız. E, Google Vibe Coding Gemini diyeyim. Vibe Coding ürünü ürününü tanıttı. Bunu anlatan bir video çekiyorum dedim. Overall text. Ha, artık herkes yazılım geliş geliştirici. Ünlem. Ee, high şey dedik ya, clickbait. High clickbait olsun. Visual style, cinematic, minimalist, ultra realistic, natural. Bak ne güzel koydu bunları buraya. Mesela e, pop art olsun. Generate thumbnail dedim. Bakalım neler yapacak. <laughs> Belki de direkt bunu kullanabilirim yani şeyde. Artık herkes yazılım geliştirici. Gemini Vibe Coding. Abi çok iyi değil mi? Mesela Neon Punk diyeyim. Generate thumbnail diyeyim. Harika oldu. Şöyle yazacağım bir de. Oluşturduğu resimler on altıya dokuz yatay Formatta değil. Aa, abi baksana artık herkes yazılım geliştirici. Tak yaptı. Bunu indirebiliyor muyum hemen kolaylıkla bir yerden? Ee, şuradan bakıyorum. Bir indir düğmesi yok. Değil. Ayrıca indir düğmesi yok. Yani ne yaptım şu anda? Ben uygulamayı e, düzeltmesini istedim. Değil mi? İndir düğmesi yok. Yanlış görmüyorum. Tamam. Buradan edit yapabilirsin yani. Bu imajı da edit yapma özelliği koymuş. Ben şimdi uygulamayı düzenlettiriyorum. Bakalım ne yapacak. Şimdi gelelim diğer uygulamamıza. Allow diyeyim. Mikrofona erişeceği için. Tamam. Saat onda fırının altını kapatmam gerekiyor. Saat onda ocağın altını kapat. Saat onda ocağın altını kapat. Mikrofona basıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Bakalım ne yapacak. Peki ben buraya bir şeyler deyip şuradan tarihi seçsem. Et desem ekliyor. Kapat desem komp baksana abi ne güzel yaptı ya. Yani bu hani basit bir gibi gözükse de zor bir uygulama yani. Gerçekten çok güzel yaptı. Ses deneme. Olmuyor bu bu şekilde. Aslında yetki de verdik. Biraz bunu kurcalasın bakalım. Buraya gelelim. Evet, kodu düzenledi. Şimdi bir daha diyelim. Gemini Vibe Coding özelliklerini anlattığım video için dedim. Ee, artık herkes yazılım geliştirici. Bir de ünlem koyalım. Ondan sonra ne punk olsun. Generate thumbnail dedim. Bakalım ne yapacak. Buna bakalım. Of course, it seems like there was a logical issue between the there is the error change. Değişiklikleri yaptım diyor. Bir daha dene diyorum. Saat on için bir e, hatırlatıcı kur. Tamam. Bir burada deneme yapıyoruz şu anda. Şimdi dedik bakalım neler yapacak. Buraya gelelim. Artık herkes yazılım geliştirici. Bak download getirdi. Gemini Vibe Coding özellikleri. Bunu zaten şu on altıya dokuz yapmadı ya. Ben bunu Nano Banana'yı kullanırken de bu dediklerimi algılayamıyor. Burada problem var. Peki ben yine şöyle bir ekran görüntüsü alayım. Ama çok güzel yapıyor artık bakın. Ne kadar güzel yaptı yani. Kullanabilirsiniz bunu belli bir miktar.
Ekran görüntüsüne bak, kare oluşturuyor dedim. Bakın burada böyle karşılıklı konuşarak onu öyle diyorsun, onu böyle diyorsun yapıyor. Ee, bir mikrofon düğmesi bastığınız uygulama artık konuşma zamanı bir görevde tamamlanmalı. Hala bir güncelleme yapıyor bana. Bitirmedi bunu. Yani burada da bunu deniyoruz. Normalde konuştuğumu algılarsa bu uygulama, değil mi? Çok güzel olacak. Burada da bu thinking diyor. Şimdi ben bunu ekran görüntüsünü gönderdim. Bu şekilde çalışıyor. Yani burada e, sizin hayalinize bir de harita ile ilgili bir şey yapalım mı? Bir deneme yapacağım harita ile ilgili. Bu bunu güncellesin. Bunu deneyelim son kez. Deneme yapıyorum şu an. Saat on için bana bir hatırlatıcı kur. Aa, yaptı. Saat onda ocağın altını kapatacağım. Yarın saat onda ocağın altını kapatacağım. Bir de şey diyeyim. Ocağın altını kapatma görevini sonlandır. Ocağın altını kapattım, o görevi sonlandır. O biraz fantastik oldu tabii, onu yapamadık şu anda. Şu saati de eklersek eğer mevzuyu çözmüş olacağız burada. Sonra bir uygulama daha geliştirmeyi deneyeceğim. Çok keyifli yani, böyle şimdi size anlatırken ben de tık tık deniyorum. Yani bunu yapmasının amacı birazcık Google kendi yapay zeka uygulamalarını kullandırtmak. Siz burada bir uygulama geliştirin, yapay zekayı kullanın. Hani kişisel olarak sizin kullandığınızdan onların sunucularına çok büyük gitmez. Ama dışarıya yaygınlaştırdığınız zaman buna ödeme almak istiyor sizden. Hem daha çok kullanılsın isteniyor. Dolayısıyla böyle bedava bir hizmet, hizmet yani bedava derken son kullanıcı işte hizmet, bu uygulamayı save edip kullanmaya devam edebilirsiniz. Mesela ben şöyle birkaç tane uygulama yapacağım kendime. Onları tutacağım kenarda. Ee, başka daha ileri seviye şeyler de yaptırabilirsiniz. Yani mesela video oluşturucu falan tarzında şeyler de yapabilirsiniz. Şimdi bir denemek için yapıyorum. Hani merhaba dünya, dünyaya geldim. Bakalım on altıya dokuz yapacak mı? Bence yapamayacak. Çünkü o e, ben zaten Nano Banana'da on altıya dokuz yaptırmaya kalktığım zaman hep problem. Aa, yaptı vallahi, helal olsun. Benim bu uygulamayı kaydetmem lazım arkadaşlar. Ben bunu genişletirim de. Şuradan save app diyeyim. Save app diyeyim. Bu benim uygulamam artık kaydetti. Mükemmel oldu. Ben buradan artık <laughs> hatta buna referans imaj ve şey de ekleyeyim. Referans e, görüntüye eklenecek imaj ya da referans imaj eklenebilsin ama opsiyonel.
Gönder. Vay vay vay. Bunu da ekletirsek buraya, değil mi? Mükemmel olacak yani. Ben bunu save ettim. Buraya gelelim. E, saat eklemiş gibi gözüküyor. Saat onda ocağın altını kapatacağım. Eklemedi. Saat onda ocağın altını kapatacağım. Saat vermedi. Yani mantık olarak anladınız. Son bir uygulama daha deneyeceğim. Tamam, bunu kaydetmek istemiyorum. Şuradan e, Google Maps gördüm demin. Use Google Maps Data diyeyim. Başka bir şey var mı? Animate Image with Veo, Google Search Data, Nano Banana, Gemini Intelligence. Şunu da kullansın. A I Powered Chatbot. Bak, bunu da yapabilirsin. A I Powered Chatbot. Kendi sitenize bir chatbot geliştirebilirsiniz buradan. Analyze Image. Bak, görüyor musunuz? Bunların hepsi mesela doküman tarama, dokümanları e, içindeki text'i e, çevirme, data bir yere yazdırma filan. Video anlama, git şu videoyu anla. Git YouTube videolarını değerlendir. Neden bu videolar işte çok izlenmiş, e, kritik sahnelerini ortaya çıkar gibi şeyler filan. Bunların hepsini yapabilirsiniz. Şimdi açıklıyorum burada istediğim uygulamayı. Ben bir uygulama istiyorum ki bu uygulama benim söyleyeceğim bölgedeki mesela iyi restoranları çıkarsın. Yani harita bazlı şeyler. Prompt gireceğim konuşarak veya yazarak, diyeceğim ki e, ya ben şu anda işte Gebze bölgesindeki en iyi kokoreççi hangisi dediğim zaman onu arayıp bulacak. Haritada da üç boyutlu bir efektle onu bulup bana gösterecek. Tıkladığım zaman da da yanda yorumlarını gösterecek şekilde bir uygulama istiyorum. E böyle derme çatma konuştum. Build deyip son olarak da bu uygulamaya bakacağız. Daha sonra kapatacağız buradaki mevzuyu. Şuraya ne yaptı bana? Ee, overlay, işte click upload. Mesela şöyle bir şey diyeyim. Yine buraya yazalım. Şöyle yapacağım. Google'ın Vibe Coding uygulamasını tanıtıyorum. Bu tanıtımda herkesin yazılım geliştirebileceğini iddia ediyorum. Buna göre bir clickbait içerik olacak. Artık herkes yazılımcı. White coding olmaz, vibe coding. Bu önemli. Tanıtıyorum. Gerisi şey değil. Buraya da kendi resmimi koyacağım. Şurada vardı bir tane. Şuna. Choose medium high C T R generate thumbnail diyeyim bakayım. Ne yapacak? Referans imaj. Yani şimdi bu referans imaj verdiğim için bunu baz alarak bir şey yapabilir. Tam olmamış. Yani bakalım. Huy.
<laughs> Çok iyi değil mi? Ama on altıya dokuz yapmadım. Neyse şöyle keser koyarız yani. Çok güzel ya. Ben bunu download edeyim arkadaşlar. Bunların bazılarını kullanırız. Alternatif olarak mesela sinematik oluştursun, medium C T R olsun, create thumbnail diyeyim. Böyle birkaç tane oluşturalım. Bu ne yapıyor? Uygulamayı geliştiriyor. Son olarak bunu deneyeceğim ve mevzuyu kapatacağız artık. Oo abi baksana yaptığın herifin. Hiç utanmıyor la. Download. Minimalist diyeyim. Minimalist, ultra realistik diyeyim bakayım. Oluştur. Şimdi Google'ın şey özelliği var. YouTube'un thumbnail'leri işte otomatik olarak değiştirmeye yönelik bir özelliği var. üç tane koyuyorsun. En çok hangisini görünce tıklıyorsa insanlar onları seçiyor. Bu ben değilim ama yapacak bir şey yok. Gayet güzel. Bunu da download edelim. Ondan sonra natural yapalım. High C T R yapalım. Pop art diyelim. Bu pop art ya da comic book diyelim. Comic book. Şunun durumuna bakalım. Bu geliştirmeye devam. Bakın hani buraya bir şey yapıyorum. Orada yaptığım uygulamayı dört beş tane tab açıp bir sürü uygulama geliştirip hangisi güzel hangisi değil test ede test ede bulabilirim yani. Ve bu harika bir şey ya. Gerçekten hani şu an sizlerle beraber bu kadar kullanıyorum. Abi şuna bak ya. Abi bu nedir ya? Artık herkes yazıyor. Bu nedir uşağım yani? Çok iyi ya. Gel bakayım. Bir tane gaming yapayım. Ee, medium şey olsun, bu clickbait olsun. Şuna geleyim. Bu thinking, analyzing two errors. İki tane error varmış. Bunları gidermeye çalışıyor şimdi. Dur bakalım. Ha, bu yani gerçekten inanılmaz bir şey yapmış yani Google. Çok hoş bir şey yani. Artık herkes yazılımcı. Kırıkkale. <laughs> Bunu da indireyim. Kırıkkale content ne ya? High C T R diyeyim. Bir de pop art diyeyim son olarak. Bunların hepsini indiriyorum ki ya kapak resminde bunları göreceksiniz bu videonun bu arada. Otomatik olarak değişecek. üç tanesini koyacağım. Bunları değiştirerek, değiştirerek göreceksiniz. E güzel. Ha, bu şey düzgün yazamadı. Bir de sevmedim bunu. Pop art'ı sevmedim. Ultra realistic, minimalist, sinematik yapalım bir tane de. Bak on altıya dokuz her zaman yapmıyor. Bu anlamıyor nedense herif. Allow diyeyim. Ee, siteyi ziyaret ederken location'ıma izin versin. Şöyle diyeyim. Gebze'deki en iyi kokoreççi nerede? Yazayım. Gebze'deki en iyi kokoreççiler. Gebze'deki en iyi kokoreççiler nerede?
Gebze'deki en iyi kokoreççileri bulmak için çevrimiçi bir arama yapmam gerekiyor. Arama yapmam için izin verir misiniz?
Evet, izin veriyorum.
Harika, teşekkürler. Gebze'deki en iyi kokoreççileri bulmak için çevrimiçi bir arama yapıyorum. Kısa bir süre sonra size yanıt vereceğim.
Bakalım. Yani bir şeyler oldu. Olmadı yani. Görseller gelmedi tam olarak. Neyse, bu böyle. Yani mantık anlaşıldı diye düşünüyorum. Bugün bunda başarılı olduk ama düzelte düzelte gidebilirsiniz. Ben size sadece bu arayüzü göstermek istedim. Bundan sonrası artık sizin birazcık hayalinize kalmış. Sizler istediğiniz gibi uygulamalar geliştirebilirsiniz. Google A I Studio yapın, yazın, giriş yapın. Deploy etmediğiniz sürece ücretsiz olarak her türlü uygulamayı, bütün yapay zeka uygulamalarını, gündemde ne varsa hepsini kullanarak kendinize özel uygulamalar geliştirebilirsiniz. Bu tarz videoları ilginizi çekiyorsa beğenmeyi ihmal etmeyin. Eğer çok izlenirse zaten hani deploy etmek, yani yaygınlaştırmak konusunda da bir video çekmeyi düşünüyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.